Kadınca T V'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz kurucu ortak Ebru Tan. Nasılsınız Ebru Hanım?
Teşekkür ediyorum Özge Hanım.
Lovenest vajinal parfüm nedir?
E, Lovenest Vajinal Parfüm kadın cinsel sağlığı alanında üretilmiş, vajinal mikrobiyota uyumlu, alkol ve koruyucu içermeyen, e, doğal florayı koruyan, e, çok güzel çiçek kokan ve aromatik bir tada sahip e, vulva bölgede kullanılan bir parfüm.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki böyle bir parfüm üretme fikri, hani genelde böyle o, hani orası için temizleyiciler, hijyenik bazı maddeler biliyoruz ama parfüm üretme fikri nasıl aklınıza geldi? Ee, Gwyneth Paltrow'un var yurt dışında. Ee, bayağı da hatta mumları falan da var. Böyle şeyler çok yapılıyor. Siz nasıl böyle bir fikre ulaştınız?
Ee, Özge Hanım, aslında biz on iki yıldan beridir zaten eczane sektörüyle çalışan dermokozmetik bir firmayız.
Hı hı. Hı hı.
Ee, kadın cinsel sağlığı alanında eczanelerde yapılan e, yeni bir yatırım, yeni bir ürün, e, yeni gelişen bir fikir yoktu.
Hı hı. Hı hı.
E, biz bu alanı değerlendirmek istedik e, ve en nihayetinde ben bir kadınım. E, yaşadığımız pek çok sıkıntı var kadın olarak hayatımızın belli dönemlerinde.
Hı hı.
E, bu bize bir ışık oldu, e, bu fikir ve bunu e, kadın doğum uzmanları, eczacılar ve e, kimyagerlerle bir araya gelerek e, bir hayali aslında e,
En doğrusu nasıl yapılabilir diye.
evet düşünerek hayata geçirdik ve Lovenest Vajinal Parfüm Mayıs ayında saha satışına açıldı.
Hı hı. Hı hı.
E,
Peki içeriğinde neler var ve ne işe yarıyorlar?
Lovenest Vajinal Parfüm'ün içerisinde e, öncelikle o üç etken madde var. E, ve üç önemli etken madde. E, postbiyotik, hyaluronik asit ve arginin var. E, postbiyotikler e, vajinal e, floradaki iyi bakterilerin sayısını artıran yeni nesil bir ürün.
Hı hı.
E, yeni nesil bir içerik. E, enfeksiyondan kaynaklı koku probleminin engellenmesinde, e, kaşıntı probleminin çözümüne destek olan bir içerik. E, ve hyaluronik asit de e, aslında cilt ürünlerinden çok iyi tanıdığımız bir içerik.
Hı hı.
E, vajinal bakım, evet, e, vulva bakımını sağlayan e, ama aynı zamanda da e, özellikle menopozal süreçte yaşanan e, vajinal kuruluk problemi, e, kaşıntı ve e, acı hissi gibi pek çok problemin de e, çözümünde etkili.
O da bakımını. Hı hı. Hı hı. Çözümü olabiliyor.
Ve son olarak da arginin e, vulva bölgedeki kan akışını arttıran bir içerik, e, özgüven artışı e, ve tabii ki e, bir miktar belki cinsellikle ilgili motivasyon sağlamak amacıyla e, Lovenest'in içeriğine eklendi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. İçeriğine eklendi. Peki e, genel olarak nasıl bir geri dönüş aldınız?
E, kullanıcıları çok memnun çünkü e, az önce söylediğim gibi kadın cinsel sağlığı alanında yapılan bir ürün olmadığı için e, hem kozmetik dokunuşlu hem cinsel sağlığı, e, kadın florasını da koruyan bir ürün olmadığı için aslında geri dönüşleri e, oldukça iyi.
Hı hı. Hı hı. Evet. O çok önemli. Çünkü yani genel olarak böyle bu antibakteriyel temizleyiciler işte ne kadar pH'i uygun şöyle böyle dese de aslında genel olarak biliniyor ki oradaki floraya çok sağlıklı değil ve oradaki yapıyı bozuyor. Yapıyı bozduğu için de aslında e, hiç de faydalı değil o bölge için. Dolayısıyla böyle bir şeyin hani bu kadar e, uzmanla birlikte geliştirilmiş olması çok önemli tabii ki.
E, çok önemli ve aslında değindiğiniz konu da çok önemli. E, bazı temizleyici ürünlerin, intim olarak e, tanıdığımız temizleyici ürünlerin içerisinde aslında antibakteriyel ürünler floradaki kötü bakterileri de öldürüyor.
Hı hı.
İyi bakterileri de öldürüyor.
İyi de öldürüyor.
Evet, bu yüzden de floranın bozulmasına neden oluyor.
Hı hı.
E, biz intim likitleri ya da el ile sürülen e, jelleri aslında e, tavsiye etmiyoruz.
Tavsiye etmiyorsun.
Çünkü el üzerindeki bakteriyi de bu bölgeye taşıyabilmek e, enfeksiyona neden olabiliyor.
Ama şu.
Ama bizim amacımız florayı korumak öncelikli olarak.
Hı hı. Hı hı.
Çeşitli nedenlerle bozulan floranın e, tedavi olmasına yardımcı olmak bizim aslında önceliğimiz.
Hı hı.
Kozmetik kısmı biraz aslında işin dokunuşu, son dokunuşu.
Geri planda. Ve bu arada şöyle bir şey var. Yani buradan anladığımız kadarıyla aslında tedavi amaçlı olmasa da kişi kendi özgüveni, kendi cinsel hayatının pozitife gitmesi için böyle bir şey kullanabilir aslında.
Evet, çok önemli. Evet, e, çıkış yolumuz da bu.
Türkiye'de bir ilk mi?
Evet, Türkiye'de bir ilk.
Türkiye'de bir ilk. Evet, ben de ilk kez duyuyorum. Çok enteresan. İyi ki geldiniz, iyi ki burada anlattınız ilk. Peki erkekler için var mı? Var, görüyorum.
Ee, erkek formunu aslında üretim aşamasında çıkarmayı hiç düşünmedik.
Hı hı.
Bir buçuk yıl boyunca e, Lovenest'i üretmek için büyük çaba harcadık. Ama sonra saha satışına açıldıktan sonra e, değişik bir şeyle karşılaştık ve kadınlar eşlerini almak istediler. E, biz bunu kullanıyoruz ama eşim de kullanabilir mi? Eşimin kullanabileceği bir form var mı? Instagram sayfamıza e, beyler döndü e, ve onlar da dediler ki biz bu ürünü kullanabilir miyiz? Kullanamazsınız. Ve şöyle de bir geri bildirim aldık zaten e, rengi dolayısıyla ve e, vajinal ismi geçtiği için de onlar da tercih etmedi.
Etmediler. Şişe de pembe.
Biz de şişe de pembe. E, <laughs> biz de e, çok hızlı bir şekilde e, Lovenest formülasyonunun üzerine e, yine aynı ekip bir araya geldik ve erkek formunu çıkardık. E, onlar da memnun.
Peki erkek formunun özelliği ne? Diğeriyle arasındaki farkları ne?
E, vajinal parfümün Lovenest'in hyaluronik asit miktarı özellikle menopozal süreçte önemli olduğu için hyaluronik asit miktarı e, Lovenest'te daha fazla. E, ama erkek olan formülünde arginin, onların beklentileri biraz daha belki bölgedeki kan akışını arttırmak olduğu için erkek formunda e, biz arginin miktarını daha e, yüksek tuttuk.
Hı hı.
E, ve tabii ki en büyük farkları da kokuları.
Kokuları.
Hı hı.
Biraz daha tabii ki o herhalde afrodizyak etkili gibi düşünebilir miyiz?
Evet, düşünebiliriz.
Hı hı. Peki nasıl satın alınıyor?
E, Marquens e, Lovenest'in e, birinci satış kanalı eczaneler ve e, her zaman öyle kalacak. Çünkü e, ürün Türkiye'de bir ilk ve yeni bir ürün olduğu için de anlatılması, doğru anlatılması e, çok önemli.
Hı hı.
Ve bu noktada biz eczaneleri yıllardır çalıştığımız için değerli eczacılarımızın anlatması bizler adına çok önemli.
Sizin için daha önemli.
E, ama ikinci bir satış kanalı olarak da yine en doğru bilgi, bilgiyi bizden alabilecekleri için Instagram üzerinde marquens nokta b iki Instagram sayfamızdan da e, ürünle ilgili çok ayrıntılı bilgi de alabilirler.
Satın alabilirler.
E, satın almak isterlerse de e, üretici firmamızın adresine de ulaşabilirler.
Oradan ulaşabilirler. Peki tek ürününüz mü? Yeni projeler var mı?
E, Lovenest projesi Marquens Beauty'nin aslında e, son ferdi. E, bu ailede e, bir e, seles paraben tuz içermeyen nitelikli bir yüz yıkama jeli, e, bir yüz serumu, lipozomal etkili, yine lipozomal etkili e, hem e, vulva bölgede kullanılabilecek hem de e, ciltte kullanılabilecek bir leke ürünümüz var.
Hı hı. Çok güzel. O da çok gelen bir şikayet çünkü leke ve kararma.
E, evet. E, Lovenest'ten sonra e, leke kremine de e, ilgi daha çok arttı diyebilirim. Ama yıldız oyuncumuz yani şu an Lovenest.
Hı hı. Şu anda Lovenest. Nasıl kullanılıyor? En son onu da sorayım.
E, Lovenest vulva bölgesinde kullanılıyor. Aslında e, kadın genital sisteminin dış bölgesinde kullanılıyor.
Hı hı.
E, yirmi beş santim uzaktan sıkılarak kullanılıyor.
Hı hı. Aslında parfüm sıkar gibi mantık olarak.
Evet, aynen cilt parfümlerindeki mantıkla kullanılıyor.
Hı hı.
Dokusu kıvamlıdır.
Hı hı.
E, otuz mililitre parfüm e, boyutuna, çünkü e, bu da soru olarak çok geliyor aslında.
Boyutunda. Hı hı.
Hani neden daha büyüğü yok? E, çünkü ele sığması gerekiyor. Kullanım açısından çok önemli.
Hı. Doğru.
E, ve tabii ki çantada taşınması gerekiyor.
Hı hı.
E,
Peki ne kadar da bir yani şimdi bunu alıp bütün, <laughs> bütün bir şişeyi bir günde bir haftada sıkmak isteyenler de olabilir. Ne kadar da bir siz öneriyorsunuz?
sabah ve akşam iki puf olarak kullanılabiliyor.
Kullanılabilir.
Gün boyu kalıcılık sağlayan baskın ve feminen bir kokusu var.
Hı hı. Hı hı.
E, ve küçük görünse de altmış gün kadar kullanım sağlıyor.
altmış gün kadar kullanım sağlıyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum Özge Hanım.
Böyle yepyeni bir ürünü ilk Kadınca T V'de konuştuğunuz için.
Çok memnun oldum.
Çok keyifli bir sohbetti.
İlginiz için de çok teşekkür ediyorum.
Ben de öyle. Ben teşekkür ederim. Kadınca T V'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.